Şimdi ise konuşmasını yapmak üzere Öğrenci Konseyi Başkanımız Ahmet Serdar Tat'ı kürsüye davet ediyorum.
Değerli rektörüm, değerli rektör yardımcım, saygıdeğer hocalarım, basınımızın değerli mensupları ve sevgili öğrenci arkadaşlarım. Bölgemizin parlayan yıldızı, dünya üniversiteleri arasında ilk 500'e girme başarısı göstermiş olan üniversitemizin sorunlarının dile getirileceği, çözüm tartışılacağı bu buluşmaya hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. 40 bin öğrencimizi temsil etme makamındaki öğrenci konseyi olarak arkadaşlarımızın dertlerini, sıkıntılarını kendi sıkıntımız, kendi derdimiz bilip bunların çözümü adına gereken neyse yapmak, sosyal ve kültürel açıdan gelişimlerine katkı sağlamak, milli şuur hassasiyeti kazandırarak ülke çıkarlarını gözetmelerini sağlamak bizlerin başlıca amaç ve görevidir. Öğrenci konseyi olarak aşk ve iştiyak dolu arkadaşlarımızla beraber 2 sene boyunca çok güzel işlerin altına imzamızı atıp her zaman öğrencilerimizin, üniversitemizin ve ülkemizin çıkarlarını gözeterek sizlere hizmet etmenin mutluluğunu duyacağız. Bu süreçte eminim ki birçok zorluk ile karşılaşacağız. İnanın ki göreve başladığımız 3 hafta içerisinde bile birçok olumsuzluk yaşadık. Gerek odamızın hala kullanılır durumda olmayışı, gerek yapacağımız faaliyetler için bir bütçemizin olmayışı, gerekse söz hakkımızın olup yetkilerimizin olmaması bizleri zorluyor. Ancak tüm olumsuzluklara rağmen bu 3 hafta içerisinde sizler için birçok faaliyet düzenlemeye çalıştık. Sorunları, olumsuzlukları kendimize engel görmedik ve bugün burada üniversitemizde bir ilki gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Peki neden bu buluşmayı istedik? Değerli arkadaşlar, konseyimizin görevlerinden biri de idari birimlerle öğrenciler arasında köprü görevi üstlenerek her iki tarafın birbirini anlamasını sağlamak, hep beraber daha iyiye, daha güzele ulaşabilmektir. Bugün burada dile getireceğiniz sorunların çözüme kavuşması için Öğrenci Konseyi Başkanı olarak bu durumun sonuna dek takipçisi olacağım. Değerli konuklar, sorunlarımızın, sıkıntılarımızın giderilebilmesi adına bu buluşmayı olumlu karşılayıp öğrenci yanlısı bir tutum sergileyen Sayın Rektörümüze de teşekkürü bir borç bilirim.
Değerli arkadaşlar, her türlü görüş, fikir ve düşüncelerinizi bizlere çok rahatlıkla iletebilirsiniz. Gerek ellerinizdeki geri bildirim formlarıyla, gerek ÇÜ Konseyi adlı internet sitemizde, gerekse Facebook ve Twitter üzerinden ÇÜ Konseyi isimli hesaplardan bizlere ulaşabilirsiniz ki her türlü istek ve şikayetlerinizde sizlerin yanınızda olmaya çalışacağız. Değerli konuklar, okulumuza ve sizlere faydalı olmasını temenni ettiğim ve Başkan Yardımcım Mehmet Muhittin Nasanlı ile beraber yöneteceğim bu oturuma başlamak üzere Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Alper Akınoğlu'nu kürsüye davet ediyorum.